Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin efendim.
Hoş bulduk Gavruk. Ne var ne yok evde?
İyi işte uyanınca seni yanında görmeyince senin kız azıcık telaşlandı. Sabah beri seni sorup duru. Biz de kulübede uyuyakalmıştır diye öyle yalan konuşuverdik. Ama yalan da değil sanki. Gözüne uyku girmiş çok şükür.
Duyduğuma pişman etmese ben de çok şükür diyecektim ama. Bir derdin ne diye sordum. Oh, bir araba laf işittim. Ters terse kafası da bir gidip geliyor. Ne yaptığını anlamadım ki. Ağzında bıçak açmıyor.
Ey sen de var mı üstüne, bırak kendi haline.
Ya Gavruk ben çok meraklısı değilim. Allah korusun. Canına kıymasın, bir şey olmasın diye o kadar uğraştım. Harbiden ne yapacağı belli değil ha. Ben ne diyorum lan? Ben ne diyorum ha? Sağ mı artistik ediyorum ben şimdi? Hadi ona laf çarpıyorum da benim de ne yaptığım belli değil ki. Kendime de çok kızıyorum Gavruk ya.
Efendim sen neden celallendin ya? Sen yanlış bir şey etmedin ki.
Ben kafayı yedim ha. Ben kafayı yedim ha. Ben şimdi birden o kadını niye sahiplendim ki? Belki bir sahibi var. Belki de içinde bir sevda yarası. Lan resmen kadına musallat oldum ha. Tüh! Lan yakıştı mı lan bana ha? Yakıştı mı Efeoğlu'na ha?
Efendim, sen o kadına musallat olmadın. Tutundun. Eğer birini tutmasan düşecektin. Güzel Allah'ım da karşına sen gibi yaralı birini çıkardı.
Lan kadın evli diyorum, sen hala kötü bir şey etmedin diyorsun. Yanında uyuyakalmışım.
Evli değil, bekar.
Sen nereden biliyorsun?
E, dedim ya sene bu sahil güvenlikten bunun valizlerini alırken belgelerini gördüm diye. E, o da yazıyordu işte, bekar.
Başka ne yazıyordu?
İşte eşi, adres neyin öyle şeyler de çok da baktırtmadılar zaten.
Allah Allah. Ee? E niye o zaman yüzük takıyordu ki?
Efendim, şimdi bu kadın çok güzel ya. Herhal bunu musallat olmasınlar diye taktıysa me sen doğru diyorsun. Biz bunun peşini bırakmayalım. He, bunun da aklı da pek yerinde değil dediğin gibi. Ben bunu uzaktan uzaktan izlerim. Bir şeyin de ihtiyacı olursa ben hallederim. O iş bende, merak etme.